Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya olan aşkı için soyadından vazgeçti. Afife Orhun'u kaybetme korkusunu, hatta Demirhanlı soyadının sonunun geldiğini anlayacak. Afife Demirhanlı bu nedenle 180 derece döndü. Çünkü Orhun Hira'nın elini tuttu ve ardına bile bakmadan konaktan çıktı. Afife bunca zaman korumaya çalıştı. Demirhanlı hem soyunu hem de soyadının sonunu geldiğini anlayacak. Bu nedenle Afife, Orhun ve Hira'nın evliliğini kabul etmek zorunda kaldı. Eda cadısı yine kapı dinleyecek ve Afife ile Hira'nın konuşmalarını duyacak. Eda Afife'nin Hira'dan neredeyse özür dilediğini de duyacak. Ruh hastası Eda Hira'nın mutluluğunu kıskanacak. Eda Hira'yı öldürmeye çalışacak. Hira tüm yaşananları ve Eda'nın yaptıklarını mutlaka Orhun'a anlatmalı. Orhun, Eda ve Perihan'ı sadece konaktan değil tüm hayatından çıkarmalı. Aksi halde ruh hastası Eda Hira'ya tekrar zarar vermek isteyecek. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira bu kez kendini savundu ve Eda'ya karşı da durdu. Eda Hira'nın tüm gücünü Orhun'dan aldığını söyleyecek. Musa sesleri duyacak ve Eda'yı odadan çıkaracak. Orhun Hira'ya evlenme teklifinde bulundu. Hira çok heyecanlanacak ve Hira Orhun'un evlilik teklifini elbette ki kabul edecek. Zaten Hira bu anı uzun zamandır bekliyordu. Umarım Hira Orhun'un onu öpmesine izin verir. Bizler de Orhun ve Hira aşkının şahitleri oluruz. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.